Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yub'asu kullu abdin ala ma mate aleyhi. Her kul öldüğü hal üzere diriltilir. Yani bir insan Allah'ın huzuruna nasıl çıkacakmış? En son yaptığı amelle. Cihad ederken şehit olarak ölen kişi nasıl çıkacak? Vücudundan damlayan kanlarıyla. Herkes görecek onu. Aa, hayatını böyle geçirmiş demek diye. İnsanların şahitliği ona göre olacak. Masasının başında kitabıyla, ilmiyle, talebesiyle meşgul olan nasıl dirilecek? Masa başında dirilecek. İnsanlar görecek ki Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini çalışarak anlatmak için onlara yoğunlaşmış bir şekilde Allah canını aldığına göre demek ki ömrü bununla geçti. Kur'an okurken vefat eden, secdede namaz kılarken vefat eden öyle Allah'ın huzuruna gelince herkesin şahitliğiyle o kişi inşallah cenneti hak etmiş olacak. Allah'ın rahmetiyle şüphesiz. Bizi neye teşvik ediyor bu hadis-i şerif? O kadar çok yoğunlaş ki Allah'ın rızasına. E mutlaka bir ara ölüm gelecek sana yani. Ölümün ne zaman geleceğini bilmiyorsun. Diskoda geldi ölüm mesela. Ne yapacaksın? Diskoda dirileceksin. Oynayarak, zıplayarak dirilecek insanoğlu. Meyhanede ölüm geldi. Kalp krizi geçirdi içerken. Sahte rakı, sahte içki gitti. Nasıl dirilecek Allah'ın huzuruna? Rakılarla, şişelerle. İnsanlığın şahitliğiyle görülecek ki bu rakıcı. Kızlarla takılırken kafede birden kalp krizi geçirdi. Pıhtı attı. Birden bayıldı, düştü. Ambulans geldi, gitti. Nasıl vefat etti? Kızlarla kafede takılırken vefat etti. Her kul öldüğü hal üzere diriltilir. O zaman biz her işimizi Allah'ın rızasına odaklamaya çalışırsak, uykumuzda bile vefat etsek, e en son zaten yatarken Allah için yattığımızı söylemiştik, açmıştık elimizi. Namaz için kalkmak üzere uyumuştuk zaten. Uykumuzda bile Allah yolunda vefat etmiş oluruz. Niyetlerimize göre değil mi? Daha çok amel, daha çok Allah'ın rızasını umma kaygısı bizi vefatımızda bulduğu an Allah'ın huzuruna da o mücahedeyle inşallah çıkmış olacağız. Rabbim hepimize bu güzellikleri yaşamayı nasip ve müyesser eylesin.